Real Madrid'e bek gibi bek geldi. Sevenlerine hayırlı olsun. Trent Alexander-Arnold artık Real Madrid'de. 26 yaşında, 1,75 boyunda ve 69 kilo. Modern futbolda sağ bek değil, adeta bir oyun kurucu. Liverpool'da geçen 8 sezonda 310 maçta tam 95 gol katkısı. Bir Şampiyonlar Ligi, bir Premier Lig, bir FA Cup ve daha fazlası. Yeni durağı: Santiago Bernabéu. Real Madrid sağ beke pas vizyonu kattı. Pasör bek devri Madrid'de hız kesmeden devam ediyor. Hızlı, teknik, vizyoner. Maç başına ortalama 2.3 kilit pas, 6 uzun top denemesi, 7.2 rating. Bu transfer Liverpool için bir dönemin sonu, Madrid içinse yeni bir dominasyonun başlangıcı. Xabi Alonso söylentileri arasında Trent'in gelişi yeni hocanın elini fazlasıyla güçlendirecek gibi. Real Madrid'e hayırlı olsun.